Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda oyunun online yani multiplayer modunu sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Aslında benim bu oyunda en büyük gördüğüm eksikliklerden bir tanesiydi. Multiplayer modu yoktu arkadaşlar. Ve nihayet alfa sürümü oyunculara sunuldu ve ben de sizler için böyle bir multiplayer moduyla alakalı bir ilk izlenim videosu çekmek istedim. Bakalım oyuna multiplayer modu nasıl olmuş, hep beraber değerlendireceğiz arkadaşlar. Dilerseniz ben hemen şöyle bir tek görevlik bir iş yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Evet, şöyle bir bakalım abi. Evet, neymiş? Boru taşıyacağız. Evet, bu bölümde dondurma taşıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir kısa bir görev seçelim. Evet, boru taşıyalım abi, sıkıntı yok. Evet, işi al diyoruz. Yalnız arkadaşlar dediğim gibi multiplayer modu henüz alfa sürecinde olduğu için çok fazlasıyla aksaklıklar yaşanıyor arkadaşlar. Özellikle frame düşmeleri yaşıyorum oyunda. Aynı zamanda bağlantı sorunları da ne yazık ki beraberinde geliyor. Hemen şöyle bir devam edelim bakalım abi. Bu arada bir dakika lan. Ne iş abi? Yalnız şöyle bir bakayım arkadaşlar. Evet, tab tuşuna bastığım zaman yakınımdaki elemanları gösteriyor. Bayağı da bir eleman varmış abi. Evet, 115 ping ile oynuyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de online oyunlarda genelde ping sorunu eminim birçoğunuz yaşıyorsunuz. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Yani bu multiplayer modunda sadece hani yanımızdan geçip giden tırları mı görüyoruz? Yani bak şu an mesela elemanın biri bodozlama daldı abi. Oh. Bir dakika lan, ne oluyor? Evet abi. Multiplayer olayına giriş yapmışız. <laughs> O kadar belli ki. Gayet de güzel arkadaşlar. Tamam abi, ne kornaya basıyorsun ya? Cık. Elemanlar cayır cayır kornaya basıyor abi. İlginç. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu multiplayer modunda belki ilerleyen dönemlerde hani şöyle bir eklenti de olabilir. Hani elemanın biri garaj açar, biz gider şoför olarak çalışırız falan filan. Yani adamın şirketinde çalışırız. Şu an denemedim, var mı yok mu onu da bilmiyorum açıkçası. Ancak böyle bir olay olursa gayet keyifli olur. En azından böyle birimiz garaj açar arkadaşlar. Evet, o.
Evet. Eyvallah. Korna başı alalım abi. <laughs> Arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi bu oyunda benim yani hissettiğim en büyük eksiklik bir multiplayer moduydu. O da şu an nihayet bizlere alfada olsa sunuldu arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde illaki yeni geliştirmelerle birlikte multiplayer modu da gelişecektir ve çok daha güzel bir oynanış sunacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi şu an benim gördüğüm kadarıyla bağlantı sorunları oluşuyor. Umarım en kısa zamanda bu problemi de ortadan kaldırırlar. Gerçekten başkalarıyla sürmek çok keyifli arkadaşlar. Yani Euro Truck Simulator 2 zaten güzel bir oyun. Yani eminim birçoğunuzun keyif alarak oynadığı bir oyun. Ancak bir dakika lan. Lan oğlum çok kötü girdin ya. Hasta mısın birader? Gerçi biz de çok fena girdik. Var mı bir şeyin? Evet, bu eleman abi. Bakayım hemen şöyle bir. Yalnız oyunda da bayağı kişi var. Gördüğünüz gibi. Taklaya geliyorduk az kalsın. Oo. Şuna bir korna çalalım abi. Evet. Normal oyuncuymuş. <laughs> Geri cevap geldi. Dediğim gibi arkadaşlar bu... Ya zaten ben Euro Truck Simulator 2'de abi bütün videolarımı izlemişsinizdir. Hep, her birinde bir kaza yapıyorum. Bu sefer elemana geldi abi multi olunca. Şuna bir korna çalayım bakayım abi. Dur, yanlış tuşa bastım. Evet. Bu da normal. <laughs> Abi normal şey yok mu ya? Yani bilgisayarın oluşturduğu bir trafik yok mu? İlginç. Yani kimle karşılaştıysak hep oyuncular oldu arkadaşlar şansımıza. Gerçi benim daha önceki oynadığım bölümlerde arkadaşlar vardı yani bilgisayarın oluşturduğu bir trafik vardı. Ancak şu an şansımıza, sizin de şansınıza <laughs> bayağı bir oyuncuyla karşılaştık. Gayet de güzel oldu. En azından hani multiplayer olayını değerlendirmemiz açısından gayet iyi oldu arkadaşlar. Bu arada şöyle yapayım ben. İkide bir elim buraya gidiyor abi. Ben şu gamepad'den olayı bir ayarlamam lazım ya. Tuş kombinasyonunu yanlış yere almışım. Arkadaşlar bu arada ben modları sildim oyundan. Biliyorsunuz daha önceki oynadığımız bölümlerde modlu bir oynanış yapıyorduk. Ne bileyim işte Harita modları, işte tır modları bilmem ne. Onları sildim. Birkaç tanesini desteklemedi arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bundan hemen önce bir 1.9 güncellemesi gelmişti. Ve 1.9 güncellemesiyle beraber o modlarda desteklenmemişti arkadaşlar. Şu anda desteklemiyor. Belki ilerleyen dönemlerde hem 1.9 için ki 1.9 için yeni yeni çıkmaya başladı arkadaşlar modlar ve ben size o modlarla alakalı oynanış videolarına devam edeceğim. Evet abi. Korna çalalım. <laughs> Çok güzel ya. Gerçekten. Evet, eyvallah kardeş. <laughs> Gayet güzel arkadaşlar. Yani böyle elemanlara korna basıp selamlaşmak ayrı bir keyif. Dediğim gibi arkadaşlar 1.9 güncellemesini ben sizlere, yani 1.9 güncellemesiyle alakalı modları sizlere yayınlayacağım. Özellikle multiye beklerim arkadaşlar sizleri de. Hep beraber şöyle güzel bir tır olayına konvoy yapalım abi. Konvoy <laughs> olayına gireriz. Gayet de güzel olur. Evet, bu arada varacağımız yere 85-84 kilometre kaldı. Ya oyunda birkaç kez dinlendim arkadaşlar. Gündüz açılsın diye. Yalnız bir türlü gündüze geçmedi. Herhalde siz söyleyin. Multi olduğu için arkadaşlar. Yani multide dinlenseniz bile bir anda gündüz olmuyor arkadaşlar. Eski oyun gibi. Gayet de güzel çünkü başka oyuncular da var. Şu an gece. Muhtemelen kendi döngüsünü yapacaktır. Otomatik bir döngüsü vardır arkadaşlar. Gece gündüz dönüşümü de o şekilde sağlanıyordur. Evet abi, ilerleyelim ve yükümüzü bırakmaya gidelim. Arkadaşlar Euro Truck 2 Simulator 2 gerçekten keyifli bir oyun. Yani offline'da oynasak gayet keyifli bir oyundu. Ancak ben her zaman düşünüyordum abi, bu oyunda neden multiplayer yok? Yani benim gerçekten hissettiğim en büyük eksiklik buydu arkadaşlar bu oyunda. Nihayet alfada olsa oynuyoruz arkadaşlar. Gayet de güzel olacağı benziyor. İlerleyen dönemlerde illaki gelişecektir. Ve ben de sizlere bu gelişmelerle alakalı yeni videolar çekeceğim. Hatta multiplayer bölümüyle alakalı arkadaşlar birkaç video atmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim özellikle multiplayer modunun. Tabii ki şu ping ve frame sorunları hallolursa çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Yalnız dediğim gibi bilgisayarın oluşturduğu bir trafik yok arkadaşlar. Sadece Multi'de olan elemanları görebiliyoruz. Ancak daha önceki oynadığım oyunlarda normal araçlar maraçlar vardı. Gerçi ilerleyen dönemlerde modlar falan tam manasıyla desteklenmeye başlanırsa millet araba modu falan da yapar abi. Yani <laughs> arabalarla birlikte böyle bir trafik oluştururlar, öyle tahmin ediyorum. Evet, bu arada yavaş yavaş hava aydınlanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ne kadar dinlenseniz de gece gündüz dönüşümünü yapamıyoruz. Otomatik kendisi yapıyor arkadaşlar. Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Bu arada biz, evet, arkada bir tane eleman var abi, geliyor. Evet, arkadan kornaya basıp duruyor ama anlayamadık abi elemanın derdini. Dur bakalım. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Tabii ki nizami bir şekilde sağa sinyalimizi vererek şöyle bir dönüş yapalım abi. Evet, şöyle biraz açıktan açıktan, evet. Herhalde eleman da benimle aynı yere geliyor abi. Malı aynı yere teslim edeceğiz. Evet, şöyle bir güzel bir dönüşümüzü alalım. Trafiği kontrol etmeye gerek yok. Zaten çok fazla kişi yok. Evet, kornayı çaldı. <laughs> Vallahi elemanlar sağ olsun boşta geçmiyorlar ya. Selamımızı alıyorlar yani. Evet abi, şöyle ilerleyelim. Abi sen beni sollayacaksın da gözünü seveyim. Yol müsait değil be. Vermem abi ben sana yol. <laughs> Yol mol yok sana abi. Zaten şurada ileride döneceğim. Sabret biraz. Gerçi belki arkadaki eleman da bizle aynı yere geliyordur arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle. Evet. Evet, şöyle bir dönüş yapalım. Oo, biraz hızlı girdik. Evet, bu eleman da galiba bizi takip ediyor abi. Hadi bakalım. Evet, bir tane daha geldi. Herhalde biri kendi tırıyla iş alacak arkadaşlar. Hop hop hop. Dur lan, arkana bak. Zırto. <laughs> Arkadaşlar çok keyifli olmuş ya. Yani multiplayer olayı gerçekten. Oğlum çekil de geçek ya. Bak takacağım şimdi arkadan ha.
Neyse. Yani niye zorluyorsun bizi? Önünde boş yer var kardeşim. Hasta mıdır nedir ya? <laughs> Evet abi, gerçek yaşamdaki gibi. Evet, bir de arkadaşlar şimdi ben konteyneri yanaştırmayacağım. Yani normal olay var mı? Yok. Enter'a bastığımızda normalde biliyorsunuz park etmeden olayı bırakabiliyorduk. Ancak yanaştırmamız gerekecek. Benim de muhtemelen hard diskte yer kalmadı arkadaşlar. Video birazdan patlayabilir. Kendiniz yerleştirmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar konteynerları. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Oyun gayet güzel görünüyor. Özellikle multiplayer modu çok şık. Kornaya basma kardeşim, burada bir video kapatmaya çalışıyoruz ya. Hasta mısınız nesiniz ya? Bekle. Videoyu kapatayım, öyle çekeceğim zaten. <laughs> Arkadaşlar olay çok güzel olmuş. Multiplayer modunu kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İlerleyen bölümlerde multiplayer modlarıyla alakalı size yeni videolar yayınlayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.